Size merhaba Nutella koşlarım. Bugün sizlerle birlikte gizlice havuzda kaldım videosunu sizlere çekeceğim. Şimdi ben kıyafetlerimi hazırladım, şimdi ne giyeceğimi. Evet, bunu ve bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, 24 saat kalacağım orada. O yüzden aslında birazcık korkuyorum. Yani beni gece fark ederlerse baya kötü olur. O yüzden de açıkçası korkuyorum birazcık. Neyse. Şimdi ben buradan cüzdanımı alayım. Ne olur ne olmaz. Evet, az önce kamerayla Namık bir şeyler yapıyor. Neyse şimdi başka ne alayım? Telefonumu alayım. Evet, başka. Bir de maske alalım arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Şimdi çıkalım arkadaşlar evden. Evet arkadaşlar, şu anda geldik havuza. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Şunu şuraya koyayım. Acaba ben burada ne kadar saat kalmayı planlıyorsunuz? En yüksek, en fazla kaç saat durabilirim? 5 saat efendim. 5 saatin fiyatı kaç? Hemen bakayım. 5 saat kalmanın fiyatı 300 lira efendim. Tamam, ben 300 lira vereyim şuradan. Buyurun efendim, geçebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi buradan maya alacağız arkadaşlar. Çünkü ben maya almayı unutmuşum. Hangi maya giysem? Bu güzel ya, bunu giyelim. Şimdi buradan buraya geçelim arkadaşlar. Buraya eşyalarımı bırakayım. Şimdi ben mayoyu giyinip hemen geliyorum arkadaşlar. Şuraya gidelim yani sizinle birlikte. Giyinip hemen geliyorum. Ya da giyinelim. <laughs> Evet, giyindim arkadaşlar. Şimdi bunu bunun içine koydum. Şunu da çıkaralım. Bunu da çıkarın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada 24 saat kalmayı planlıyorum. Ve onları çaktırmadan kalmam gerekiyor. Evet. Şimdi o yüzden birazcık nasıl diyeyim? Böyle garip garip hareketler yapmayı planlıyorum. Böyle insanlar garipsiz. Böyle insanlar garipsesin diye. Ama ya da vazgeçtim çünkü o zaman şey alırlar. Burada bir tane şezlong var sanırım. Çok güzelmiş.
Aa, burada yataklar var. Bunlardan bir tanesini atlamak istiyorum. Bunları alabilir misiniz? Tabii şöyle koyun. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben flamingo istiyorum. Flamingoya atlayacağım. Uy. Ay çok güzel. Keşke bunun unicorn alanı da olsun. Normal yazayım. Of ya ben çıkıyorum. Burası bayağı kötü olmaya başladı. Hem ben üşüyorum. Ben de hadi çıkalım. Arkadaşlar insanlar gitmeye başladı. Açıkçası ben de üşüdüm ama şuradaki adamı çaktırmamam lazım. Efendim siz de çıkın isterseniz. Ben buraya 5 saat ücret verdim. Tamam şu an 4 saat 30 dakika olmuş. Tamam ben 30 dakika daha burada duracağım. Paramın hakkını vereceğim. Tamam efendim. Şunları şuraya giyinme kabinine koyayım. Artık mesaimiz bitti, çıkabiliriz. Tamam. Bir tane kız yok muydu? Ama mesaimiz bitti, çıkmamız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar çıktılar. Şimdi o zaman buranın gizemlerini araştırabiliriz. Evet gelelim bakalım. Şimdi buradaki lambalarda bir şey var benim hissettiğim. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bir buna basalım. Bunu söndürelim. Ya da arkadaşlar tam tersini yapalım. Bunu basalım. Bunu söndürelim. Buna bastık. Bunu söndürdüm. Buna basmışız. Bunu söndürdük. Buna bastık. Sondakine de basarsam. Aa, arkadaşlar bir şey açıldı. Oha bunlar ne? Çok güzel su silahları var. Bunların rengi de çok tatlı. Aa çok güzel bunlar ama düşüyorlar. Bunlar başka bu kadar sanırım. Başka değişik bir şey yok. Evet gözlüğü yanlışlıkla aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çıkacağım çünkü bayağı üşüdüm. Oo, çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Oo, bayağı üşüdüm arkadaşlar, çok soğuk. Şimdi arkadaşlar benim burada uyuyup sonra sabah erkenden kalkıp gitmem gerekiyor daha onların mesaisi açılmadan.
Bunu, evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerimi giydim. Gözlüğümü de takayım. Şimdi arkadaşlar benim hemencecik uyumam lazım. Çünkü sabah erken kalkmam gerekecek. Telefonumun alarmını kurdum arkadaşlar. O zaman iyi geceler. Ama nerede uyuyacağım? Ben bu gece uyuyamam ki. Uf ya. Hayır, çok kötü. Şezlong'da da uyunmaz ki. Aa, dondurma yiyelim. Aa, yiyeceklerle birazcık geçinmem lazım. Çünkü acıktım ben. Şimdi bakalım neler var elimizde. Dondurmalar, ananas. Kaç ananas var? 3 tane ananas var. Aa, su var. Arkadaşlar su, bu çok iyi oldu su. Şu ağaçta ne var? Bir bakmam lazım. Şunun tepesine çıktım. Aldım. Böyle meyveye benziyor. Hindistan cevizi arkadaşlar bu. Ananasla bunun suyunu yapabilirim aslında. Su da var. Deneyelim. Mükemmel, çok güzel oldu. Bunu içebilirim arkadaşlar. Yanında da ananasları yesem. Bence akşam yemeğimiz oldu arkadaşlar. Tatlımız da var. Oo. Daha ne isterim ki? Çok güzel yemeğimiz. Şimdi ananasımı içelim. Bir de suda içeceğim bir tane. Bir de arkadaşlar şimdi tatlımı da yemek istiyorum. Oo, bu çok güzel. Ben pembe severim. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, şimdi ben sabah odasına kadar burada bekleyeceğim. Sabah olunca yine videoyu başlatırım. Arkadaşlar alarmım çaldı. Buradan çıkmam gerekiyor. Ayarlamıştım ya unuturum diye. Burada çok uykum geldi. Uf, inşallah gelmezler de yakalanmam. Kaç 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 kaç.